Evet, bugün bambaşka şeyler. Domateslerin bazılarının ipi takıldı. Böyle hepsini yukarı kaldırıyoruz domateslerin. Sonra buraya da
Bak.
evet, buradaki <laughs> marullar falan toplandı. Zaten bitmişti zamanı. Burayı maydanozlar duruyor hala.
Aslanım benim. Bay bay.
Ve burayı yaptık. Roka ve ıspanak ekilecek. Bakalım. Bellendi. Tırmıklanması kaldı. Tırmıktan sonra da tohum inşallah.
Dur bakayım. Ispanağın yeri yumuşak toprak olması. Taşları falan ayıklayalım diyorum. Çünkü ıspanağın yeri yumuşak toprak olması lazım.
<laughs> Tamam.
Tohumcu abi böyle de.
Evet. Biz ilk kez yapıyoruz bunları. Evet, burada kavunlar da çiçek açmış. Şimdi burası tırmıklanıyor. Herkes oyuncu. Yine maydanozlar çıkmış. Saralanları kopartayım mı?
Hı?
Sararanları kopartayım, atıyorum.
Babam.
Evet, sararan maydanozları atalım artık. Boş yere yer tutmasın.
Baba.
Boş yere yer tutmasın, değil mi?
Baba. Baba. Ne yapıyorsun lan?
Orada da tırmık yapılıyor. Tırmıklama. İsmi başka bir şeyse siz yoruma yazabilirsiniz. Ben sadece böyle biliyorum. Bilmiyorum çünkü. Tırmıkla tırmıklama yapılır diye mantık yürüttüm sadece.
Efendim. Efendim oğlum. Efendim babam.
Evet. Bu kısımdaki maydanozlar sararmış. Çok iyi denk gelmiş maşallah diyeceğim. Çünkü tam da bu kısma roka ekmek için açtık zaten. Burayı da biraz daha genişletiriz. Burası ıspanak olacak. Böyle yazın bol bol bunlardan yedik. İnşallah sıra ıspanak, roka falan. Balık roka. Evet, yeşil soğanlarımız da artık kuruyor. Bunların da zamanı geçecek. Geçene kadar yiyeceğiz tabii ki. Burada bir şeyler kurumuş. Salatalıklar da kurumaya başlıyor. Artık her şeyin zamanı bitiyor.
Hadi çok dikenli ya. Kopartmayı düşünmüştüm ama eldivensiz ve elimle şu an kopartamayacağım. Neyse ben beklerken bir tane domates atayım ağzıma. Çok güzel bakın. Çok güzel. Tuza falan gerek yok. Çok güzel. Artık patatesleri toplayacakmışız sanırım. Kuruduysa falan demişlerdi ama gerçekten de kurumuş. Toplanma zamanı gelmiş. Aha. Burası normal yeşil biberler. Burası da kapya biberler. Tabii şu an kapyalar yeşil. Tamam, kapyalar da orada kalsın. Ben patatese gidiyorum. Tabii patates yerin altından çıkıyor biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrensin. Yerin altından çıkıyor. Bunu neden söyledim? Şimdi buradan onları çekersek çıkarsa, kurt çıkarsa, böcek çıkarsa korkusundan. Ben şimdi çekeyim. Evet, bunları atıyoruz aşağıya. Hop. Çünkü burayı biraz açmam lazım. Evet, bayağı olmuş bunlar herhalde ya. Bakın böyle olmuş. Kurumuş hepsi. Var ya, domatesin kokusu çok harika geliyor ya. Bunlarla uğraşırken bile. Burada ağacı var. Ağaç. <laughs> Ağaç, evet ağaç. Çok harika kokuyor ya. Ben şu an bir tane patates gördüm sanki. Ama bunlar bebek patates mi ne? Aa, <laughs> takıldı. Peki. Bunlar gübre olacak oralara. Biraz uzak kalayım. Aa, kolay mı? Çıkıyor hemen. Ne atacağım buraya? Evet, patatesleri kopartmaya devam. Biz burada ekiyoruz, biçiyoruz. Sebzeci gelmiş bu arada.
Harbiden gayet bunlar böyle kuruyorlarmış. Doğal olarak patatesleri manavdan, pazardan falan alarak yedik. Bunları ben ilk defa görüyorum. Çok güzel ve çok eğlenceli. Çok güzel ve çok kolay, süper kolay kopuyorlar. Bakın bebek patatesler. Evet, patateslerin yapraklarını gayet topladım. Bir sürü topladım. Bakın. Çok tatlı. Burada mini minnacıklar vardı. Onları buraya koydum. Çok minnacık. <laughs> Bu taraftakiler biraz daha büyük. Ama bunlar çok eğlenceliymiş. Ya. Yiyeceğim ben bunları. Hepsini yiyeceğim zaten. Hangisi? Şu yeşilleri biraz dokunmak istemiyorum. Bunlar biraz daha büyüsünler. Kuruları alıyorum. Ha, domatesler çıkmış. Ne bu da patates herhalde. Biz patates almamışız, tamam mı? Patates de yokmuş. İyi ki almamışız. Aha, baksana buradan bir sürü patates çıkıyor. Çok komikler. Sadece şu an solucan kurt görmekten korkuyorum valla. Şu an. İyi, ben çok huylanıyorum onlardan ya. Tabii Allah her şeyi güzel yaratmış ama ben biraz değişik. Bakın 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 ya. Ne, bu domates gibi çok güzel. Yiyeceğim şimdi. <laughs> Çiğ çiğ patates yiyeceğim ya. Resmen güzelliğinden. Aa, kırdık. Kırdık kırdık. Çok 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 güzel. Oo hayatım bakar mısın? Kocaman. Bizim aldıklarımız kadar. Bu minnacıktı. Onun yanına koyayım sizin yan için. Hatta bu kapak olsun. Hop. Çok iyi ya. <laughs> Çok eğlenceli bunlar. Çok eğlenceli.
Bir sürü patates çıkıyor buralardan. <laughs> Çok eğlenceli. Çok eğlenceliymiş. Bakın ya. Şaka gibi ama ya. Çok güzel. Çok iyi. Ah. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. Kocaman patatesler çıkıyor ya. <laughs> Çok komik. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Bir sürü çıkıyorlar. Çok güzelmiş böyle o. Oyun gibi. Çok eğlenceliymiş. Böyle sakinleşmek, rahatlamak, kafa dağıtmak istiyorsanız <laughs> patates ekin ve böyle yer altından çıkartın. Çok güzel, çok güzel. Çok güzelmiş. Bakın bir sürü çıkıyorlar. Çok iyi ya. <laughs> Bayağı iyi. Çok beğendim ben böyle ya. Çok çok çok. Çok iyi ya, maşallah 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 maşallah. Şu an ben gerçekten bu kadar çok beklemiyordum ve şu an sadece bir taraf açtık. Açtım. Bir sürü çıkıyor bakın. İnşallah sonuna kadar da solucanla falan karşılaşmam. Biraz ekranı hop. Kocaman alayım da ekranı. Siz daha bir sürü görün patatesleri. Çok iyi maşallah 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 maşallah. Çok iyi çok iyi ya maşallah. Efendim. Tabii cebime koymuşum bir tanesini. Sadece bu çıktı zannettim herhalde. Ama bakın. Bakın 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 bakın. Bir sürü patatesimiz oldu. Ben burayı biraz daha açacağım. Patatesler böyle süper çıkınca hızımı alamadım. Biraz da belli çıkartmaya çalışacağım. Çok eğlenceli çünkü. Bu eğlenceyi kimseye vermeyeceğim. Ben kullanacağım şu an. Şu an ben alacağım bunların hepsini. İnşallah. Yanlışlıkla patatesi falan basmam inşallah. Aa, tabii. <laughs> Aa, basmışım herhalde bir tanesini.
Orası biraz kötü olmuş herhalde. Valla solucan kurt falan çıkacak diye. Hepsini kullanıyor, hepsini. Evet. Evet, sepetimiz de geldi. Çıkan patatesleri buna dolduruyorum hemen tabii ki de. Seyir yapabiliyorum. <laughs>
Lan ya. Lan ben kapıyı kilitlemedim sen. Kapıyı lan. Oğlum. Buna çok cız.
Evet, patates toplamaya devam. Ben o çıkanları alayım hemen. Çok eğlenceli çünkü çok eğlenceli bunlar, bakın.
Ya Mustafa amca.
Kellesi uçmuş. Bak burada kocaman var. Tamam aldım. Şunu da alıyorum. Tamam. Biraz daha karıştırabiliriz. Süper. Bir sürü yine çıktı. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Maşallah maşallah maşallah. Bunlar da bunlar. Ay, bir şey olmasın, bunlar olmasın.
Karıcığım bak topladım.
Ay. Evet, orada bir kurt var gördüm ben. Biraz da bunları atalım. Sonra benim. Burada yoktur herhalde. Çok kuru değil mi orası?
Oo, varmış.
Hepsini kazacağım.
Ha, burada var kocaman.
Dur, dur. Ha dur. Şurada var. Bak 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 malzemeye bak malzeme.
Ay, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi maşallah, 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 maşallah.
Mantar gibi patlamış.
Maşallah, maşallah. <laughs> Çok güzel. Çok güzel, süper sakinleştirici.
Tamam, oynuyorum işte.
Bunlar çok mucize gibi çıkıyor burada böyle ya, çok eğlenceli. Evet, dur kayıttayız.
Sana da alayım.
Şuraya da bak çıkıyor bir tane. Bir sürü çık. Bak öyle daha iyi oldu ha. Hem çamurları pislikleri de temizlenebiliyor. Ben bunları doldurayım.
Aha bakalım o neler neler bak bak.
Şurada da var.
Kalsın.
Maşallah.
Dur bakayım ben.
Ben buradan çekeyim de. O tarafa gitmemişsin. Şuralara baktın mı? Oralar daha yumuşak da çünkü. Yok. Ha, şurada bir tane var senin yanında, tamam mı? Ay, hepsi var. Islak mı kalmış değil mi? Bak orada var. Ve senin tam ayağının altında da var bir tane. Büyük sanırım. Evet orada. Tamam.
Anam anam anam.
Maşallah maşallah ya. Çok iyi. Bir sürü bir sürü patatesler.
Babam.
Evet, bir sürü patates. Sepeti taşıyamıyorum şu an. Maşallah.
Şunlar kalsın diyorsun.
Şöyle şu çubuğlara
Buraya bir tane daha var. Vursana. Ama da.
Şöyle.
Aynen aynen. Çünkü iki, ama en büyük şu sanırım. Şu. <laughs> Dur. Hop. İyi. Evet. Bu tarafta kibar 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 da ama biraz daha derin çünkü büyük gibiydi. Elim kadar. Elim kadar kalsın. <laughs> Maşallah sürekli çıkıyor. Bir sürü çıkıyor. Bakar mısınız? Kopart bunları ya falan. Bir sürü patatesimiz oldu. Çok eğlenceli. Bir sürü patates topluyoruz. Birazcık daha. Şimdi de buraya kadar vardı ağaç. Tersini öldürdüm.
Tamam herhalde yok.
Yoksa bir toprakta yok.
Çünkü diğerleri sanki yumuşaktı.
Fasulyelere bak kız gelmişken.
<laughs> Evet.
Aa, fasulye tut.
Aynen, bahaneyle fasulye bulduk.
Sağ ol hacı abi. <laughs> Patates. <laughs> He. Var. He? Yok, alırım ben, alırım oradan inşallah. Vay maşallah. Tamam, ben alacağım inşallah. İznin var da olduktan sonra sıkıntı yok. Tamam, tamam abi. Hele vallahi olurdu.
Evet. Biraz da fasulye topluyoruz. Evet. Sanki şu orta kısmı buralarda duruyor.
Şuraya en dibine de vuruyor. Bitti. Zaten 3 yere mi ne ektik? Aynen. Tamam.
Dur.
Zaten 3 yere 1, 2, 3 diktik şu.
Tamam. Evet, buralar böyle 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 böyle. Evet, patateslerimiz burada. Bir tane böyle, bir tane böyle. Çok iyi. Ben bunların bir fotoğrafını çekiyorum hemen. Hop. Çok güzel her şey maşallah.